Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bakın gerçekten ikiniz de müzikte elinizi bırakan insanlarsınız.
Nasıl yapalım, nasıl yapalım, nasıl yapalım?
Barış Manço ve Cem Karaca olarak. Birlikteliğiniz olmamış ama benim duyduğuma göre bir televizyon programında bir araya gelmişsiniz.
Sevgili Barış'ın bir programı.
Evet, yıllar önce ve bir şarkı söylemişsiniz. Hangi şarkıydı?
Uzun bir yolda. Uzun bir yolda.
Şöyle bir anılara dönelim mi? Barış Manço ve Cem Karaca'yı yıllar sonra bir araya getirtmişiz. Bu fırsat kaçar mı Barış Manço?
Kaçmaz.
Kaçmaz.
Bence kaçmaz.
Aynen kaçmaz.
Vallahi kaçmaz.
Hadi Kurtalan Ekspres de burada.
Kaçmaz.
Hiç kaçmaz böyle bir fırsat. Evet. Cem Karaca ve Barış Manço.
Ne bakalım abi? Gel hele, asli gurbet kesmesin yolunu. Gel hele, gel hele.
Ben ışıkları kolluyorum Cem. Buradan ışık daha iyi, sen buraya gel.
Tabii. Ha.
Gel gel.
Rami, ha. Sen daha iyi bilirsin bu işleri ya.
Rica ederim gel. Ben mi? Uzun ince bir yoldayım.
Uzun ince bir yoldayım.
Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
İnce bir yoldayım. Gidiyorum. Gündüzü gece, gündüzü gece, gündüzü gece, gündüz gece.
Şaşar Veysel iş bu hale.
Gah ağlayı, gah güler.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Erişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Evet, gerçekten, gerçekten harikaydı. Efendim, programımızın sonuna geldik. Cem Karaca'ya çok teşekkür ediyoruz katıldığı için.
Rica ederim efendim. Onur.
Barış Manço'ya da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hayatınız bir müzikal gibi. İçinde hep müzik var, hep şarkı var, hep sevgi var ve hep dostluk var.
İnşallah böyle kalır.
Evet, bundan sonraki yaşamınızda size başarılar diliyoruz. Umarız ki 50. sanat yılınız bundan daha görkemli bir şekilde.